Örnekle devam edelim. 3 kardeşin 5 yıl önceki yaşları toplamı x olduğuna göre 2 yıl sonraki yaşları toplamı ne olur diye sormuş. Karmaşık gelebilir. Bulacağımız cevap cebirsel formatta, yani x'e bağlı bir görüntü şeklinde olacak. Yaş bulmayacaksınız öncelikle. Şimdi 3 kardeşin 5 yıl önceki yaşları. Şunu düşünelim. Kaç kişiden bahsediyorsak o kadar kişi 5 yıl önceye gitmeli. Yani 5 yaş küçülmeli, değil mi? Dolayısıyla şimdiki yaşlarına A dersek, tabii toplamdan bahsediyorum. Şimdiki yaşları toplamı diyelim. A dersek 5 yıl önce her biri 5 yaş küçülmeyecek mi? Dolayısıyla 3 kişiden bahsettiğim için 15 yaş küçülmeli toplam, değil mi? Bu toplam 15 yaş küçülmeli. O zaman A eksi 15 mi oldu 5 yıl önceki yaşları toplamı? Soru bana buna x de demiş dedik. Şimdi 2 yıl sonraki yaşları toplamı ne olur? O zaman ben A'yı x formatında bir yazayım. X artı 15 olduğunu gördün mü A'yı yalnız bırakırsak? Tamam. 2 yıl sonraki yaşları toplamını bulmak ne demek? Her birinin 2 yaş büyümesi demek değil mi? Her biri derken kimi kastediyoruz? 3 kişi 2 yıl sonra her biri ikişer yaş büyüyeceğine göre 3 çarpı 2'den 6 yaş büyür mü toplam? Değil mi toplamda? Dolayısıyla şimdiki yaşı neydi? X artı 15. Biz bunu ne kadar büyüteceğiz? 6 yaş büyüteceğiz. Dolayısıyla x artı 21 olacağını görürüz.